Selamünaleyküm arkadaşlar. Yaklaşık 8 aydır 10 aydır kullanmış olduğum MSI GK Vigor GK30 klavyemin kullanım düşüncelerimi, görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Alacak olanlar için. Tabii ki fiyatlar çok arttı. Şu anda yani bir 6 ay öncesi, bir sene öncesi fiyatlarla şu andaki fiyatlar arasında neredeyse dağlar kadar fark var. Artık dolardan desek dolar zaten o kadar fazla arttı ki şu anda sabit aylardır aslında. Biraz da piyasanın kara borsacılıkla alakalı, stoklarla alakalı bir durum var. Fırsatçılıkla alakalı bir durum var. Arkadaşlar bu klavye ağır. MSI'nin ağır bir klavye. Yani kalite olarak güzel. Arkadaşlar bu tam mekanik bir klavye değil, yarı mekanik bir klavye. O yüzden baktığımız zaman zaten switchlerini bir tanesinin tuşunu söktüğüm zaman mesela bunda yarı mekanik klavyelerde MSI uzun bir süre dayanacağını zaten vaat ediyor. Normal switchlerde her tuşun altında normal mekanik switchli klavyelerde orijinal her tuşun altında ayrı bir RGB aydınlatma olduğu için her tuş senkronize şekilde farklı yanıyor. Ama burada bütün şekilde konmuş altında. RGB aydınlatması bütün bir şekilde yanıyor. Yani rainbow şeklinde yanıyor zaten. Bunların tabii ki modları var. Modlara baktığımızda buradan yönetebiliyoruz. Buna basıp düz yeşil var. Bu şekilde yanan var. Bu şekilde var. Mesela bunda değilmiş. Şimdi onu göstereceğim size arkadaşlar. Bakın. Normal orijinal mekanik klavyede sadece bu K'nın bulunduğu yer yanar. Bakın bunun alansal yanıyor. Gördünüz mü? Yani sadece bu bölüm yanıyor. Burada bu bölüm yanıyor. Rakamları bastığımızda bu bölüm yanıyor. İşte yarı mekanik bir klavye. Normal mekanik orijinal switchli klavyelerde arkadaşlar. Mesela şuna basıyorum. Sadece bu kısım yanıyor. Gördüğünüz gibi. Yarı mekanik bir klavye. Alttaki RGB ile uyumlu bir şekilde yanıyor. Buradan kontrol edebiliyorsunuz.
Aydınlatmalarını açıp kısabiliyorsunuz. Eğer MSI anakartınız varsa Dragon Center'la uyumlu bir şekilde de çalışabiliyor. Oradan da yönetebiliyorsunuz. Yani kullanış açısından bence güzel bir klavye. Tuşların hassasiyeti yumuşak. Ses o kadar, tuş sesleri o kadar böyle rahatsız edici değil. Kullanacak olanlara tavsiye edebilirim. Sadece ben de tanıtmak için klavye öyle bir sizlere bir video hazırlamak istedim. Alacak olanlara tavsiye edebilirim. Tabii ki su geçirmez özelliği de var diyor ama üzerine bir şey dökmemeye dikkat edin. Çünkü bu switchlerin altında böyle ufacık tuşların altında o switchlerin takılı olduğu kısımlarda böyle sanki su alacakmış gibi küçük delikler var. Bence sıkıntı olabilir. İlk anda koruyabilir ama temizlemediğiniz zaman su döküldüğü veya da içecek döküldüğü zaman sıkıntı olabilir. Evet arkadaşlar, MSI Vigor GK30 Gaming Keyboard klavyeyi sizler için tanıttım. Kullanım düşüncelerimden, önerilerimden sizlere bahsettim. Alacak olanlara tavsiye ederim. Tabii ki piyasada çok klavye var. Ama bu ağırlığıyla, kalitesiyle MSI güzel bir klavye yapmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla diliyorum sizlere. İnşallah daha güzel ürünler alabilmenizi inşallah sizlerden Cenab-ı Mevla nasip eder. Güzel bir klavye. Onu tanıttım. İyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.